Aa, buraya da koymuşlar. Ay duyup inanmamıştım. Yapmışlar vallahi. <laughs>
Kim ne yapmış ya?
Bizim Hüseyin vardı ya, hatırladın mı?
Ha?
Hani Kekeme Hüseyin'le Geveze Belgin.
Ha. Ha, tamam. Var mı hala onlar? Öldürmemişler mi birbirlerini?
Yok ya. Boşanmışlar insan gibi.
Aa.
Evet ya.
<laughs> Bravo be, helal.
Harika değil mi?
Ha.
<laughs>
Bravo be. Yapınca oluyor yani. Çok güzel.
Çok mutlularmış.
İnsan gururlanıyor vallahi. Bizim kekeme mi boşamış yoksa?
Yok ya, avukatsız. El ele vererek boşanmışlar.
Vay.
<laughs>
Ne güzel bir dayanışma ya.
Tabii ya. El ele verince neler olmaz ki. <laughs> Çok mutlularmış.
Ya.
Ay bir tebrik edelim arayıp.
Kutlamak lazım tabii. Mutlu olsunlar.
Belgin Ayvalık da yazlığa geçmiş. Hüseyin de evin bir odası boşalınca resim atölyesi yapmış orayı.
Ya.
Ay darısı başımıza Kamil'cim. <laughs>
Kim anlattı? Hüseyin mi?
Oo, Hüseyin anlatsa Temmuz'da biterdi. <laughs>
Doğru. Geveze Belgin mi anlattı? <laughs>
O anlatsa hiç bitmezdi. <laughs>
O da doğru. <laughs>
Bir kutlama yapıyorlarmış, ilan koymuşlar. Çağırıyorlar. Aa, bu mutlu günümüzde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Biz gidersek nazar değer kıskançlığımızdan.
Ay Kamil, biz boşansak ne yapardık acaba?
Heh, boşanamıyoruz ki Feride çocuk yüzünden.
Ay tamam be, hayal de mi kuramayacağız Kamil? Doktor birlikte hayal kurun dedi. Demedi mi?
Lan doktor bunun hayalini mi kurun dedi. Vallahi duymasın zaten, şutlamak istiyor bizi.
Duymaz, duymaz. Çocuk da uyuyor hazır. Ne yapardık boşansak? Ha? Hadi bir güzel bir hayal kuralım. Açalım yeni bir sayfa.
<laughs> Açalım lan anasını satayım. <laughs> Bari hayalini kuralım. <laughs> Evet, mahkeme salonundayız. Hakimin karşısında.
Evet. Güzel giyiniriz o gün. Şıkız.
Ve kararı söylüyor hakim.
Gereği düşünüldü. <laughs>
Lan cinayet davası değil bu.
Boşanmalarına karar verilmiştir.
<laughs>
<laughs> Oldu, boşandık.
Oldu. <laughs> Boşandık.
<laughs> Özgürüz, harika. <laughs> Nihayet.
Boşandık, özgürüz.
<laughs> Oldu işte. <laughs>
<laughs> Sonra?
Sonra işte biz de Can'la eve gidiyoruz.
Evet, o da farz-ı mahal iyi. Nöbet falan geçirmiyor mesela.
Tabii ki de. 2 tane evi var artık. Gelir gider.
Ha? İki tane ev?
Boşandık Kamil. Bir yere çıkacaksın artık.
Peki nafaka da veriyor muyum?
Bir zahmet Kamil.
Ha.
Çocuğu boşamıyorsun. Beni boşuyorsun.
O zaman yine it gibi çalışıyorum ben.
İşi boşamıyorsun Kamil. Beni boşuyorsun.
İşten gel bir de yemek yap.
Evet. Çünkü beni boşuyorsun.
Anladık lan, anladık. İyi tarafını bulmaya çalışıyorum. Çok mutlu olmam lazımdı. Bu yeni sayfa çok pahalıymış.
Dur bak. Yardımcı olayım. Benden kurtuluyorsun. <laughs> Güzel güzel kendi yemeklerini yapıyorsun. Arada oğlun geliyor. Onunla yemek yapıyorsunuz. Hı?
Hadi, bu mu hayalin? Ne güzel Türkiye.
Niye?
Niye ben yapıyorum ki yemekleri?
Kim yapacak?
Kısmet artık. Bakalım. Herhalde bu cumhuriyette kafamı sikmeden susuz pilav yapabilecek birini bulurum.
Ha. Aslında doğru diyorsun. Hem benim yelpazem daha geniş. İnsan ırkından birini bulacağım alt tarafı. Şöyle dengesi olan. <laughs>
Denge. <laughs> Sirke git trapezci bulursun. <laughs> O yüz vermezse bir maymun kapıp gelirsin eve.
Acaba kimin şansı daha fazla bunu anlamak kolay aslında.
<laughs> Nasıl oluyormuş o?
Gireriz fiber aleme, tıngıra falan.
Onlar ne lan?
Ya işte internete giriyorsun. Orada adam bakıyorsun, kadın bakıyorsun.
Ne? Daha neler? Kavun mu lan bunlar? İnsanın pazarı mı olur?
Var. Rumuz yapıyorsun kendine bir tane. Lakap gibi.
Lakap mı?
Gizli tutuyor herkes kendini orada. Kamil diye girmeyeceksin herhalde. Havalı bir şey koy zaten.
Kamil gayet havalı ama haklısın, gizli tutmakta fayda var. Duraktaki piçlere eğlenecek yer arıyor.
Ne koyacaksın? Rumuzun ne?
Ha, sana söyleyeyim de gel orada da bul beni.
Aman aman söyleme. Ben de söylemeyeceğim sana. Hadi yükleyelim mi telefonumuza?
Lan! Daha boşanmadık seni, sikerim belanı.
İddia bu Kamil. Senden gizli bir şey yok. Oyun gibi. Göreceğiz işte. Kısmet ön izleme gibi.
Fotoğrafta koymuyorsun tabii değil mi?
Yok. Yani belki silüet gibi uzaktan çekilmiş. Ama senin silüetini düşününce <laughs> ayakkabı kutusuna çekip koysan da <laughs> olur yani. <laughs>
Lan Feride. Sen kendi silüetine bir baktın mı acaba? Geçen Sapanca'dayken gölgende iki kangaluydu lan.
Kamil ya, boş lafı bırakalım. İcraata bakalım. Kim ne buluyormuş görelim.
Tamam lan. Hayal kurarken geldiğimiz yere bakın lan koyayım.
Şşt! Kimseye söyleme ha. Sadece iddia bu.
Anladık. Yazışmalara bakacağım, sikerim belanı.
<laughs> Tamam. Hadi yükle bakalım.
İnsan pazarı ha. Vay arkadaş. Vay.